Selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir Growtopia videosuna hepiniz hoş geldiniz. Hala tatildeyim ve sizlere bir söz vermiştim. yüz like'ı geçersek bir önceki videoda tatilde telefondan videoların devamı gelecekti. Şu anda da telefondan yine sizlere video çekiyorum. Bu videoya da yüz elli like gelirse tatilde video atmaya devam edeceğim. Sizi videosuz bırakmayacağım. Sizi bu değişik olaylardan habersiz bırakmayacağım arkadaşlar. Bu arada kasino oynamak isterseniz de Birlik No Tax doksan bir dünyasında oynayabilirsiniz. Ban yerse doksan iki doksan üç diye devam ediyor yüze kadar. Instagram hesapları da team nokta birlik G T, oradan da güncel linklere bakabilirsiniz. Hoster olmak isterseniz de D M'den onlara ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Çok beklemeden direkt videomuza geçmek istiyorum. Zaten başlıkta da gördünüz. Bir şahıs, ama bir şahıs demek yetmez arkadaşlar. Çünkü oyunun en zenginlerinden biri, daha doğrusu en zengin profiterlarından biri dersem daha mantıklı olur. Çünkü bu adamlar profitin anahtarı, profiti çözmüş adamlar ve yaklaşık olarak bunların, e, ekibinde bin, iki bin B G L falan var arkadaşlar. Yani bin iki bin B G L ne demek? bin iki bin B G L'lik bir adam ban yedi arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? Bu adamda yaklaşık olarak kırk tane golden item vardı. kırk tane bakın. Ve bu adamlar Manip Team'de arkadaşlar. Manip Team'lerin ilk başlarında gelen teamlerden biriydi. Yani en büyük Manip Team'lerden biriydi. Ve ban yedi. Ve ban sebebini duyduğunuz zaman şok olacaksınız. Zaten başlıkta gördünüz mü bilmiyorum ama küfürden ban yedi arkadaşlar. Perma bir şekilde. Ki düşünsenize, o kadar oyunu oynamışsınız. Belki on sene, belki on bir sene. Ve oyunda çok iyi bir yere gelmişsiniz. Çok zengin olmuşsunuz. Hani Manip timine liderlik ediyorsunuz ve sizin Manip timiniz ilk üç Manip timinden biri, belki de birinci. Çok hakim değilim Manip timlerine ama bayağı büyük bir Manip timdi. Öyle bir düşünün ki Golden Item'ı maniplemek ne kadar zordur. Bu adamlar Golden Item'ları manipliyordu. kırk tane Golden Angel alıyordu adamlar fiyatı artsın diye. Hatta sekiz B G L falan da Golden Angel, benim videolarımda da görmüşsünüzdür. Ben Legendary Title yaptıktan bir hafta sonra Golden Angel'ın fiyatı on B G L'ye çıktı. Bunun sebebi de bu adamlarmış. Gitmişler bir sürü Golden toplamışlar, yaklaşık kırk tane. Ve fiyatı sekiz B G L'den on B G L, on bir B G L'ye fırlamış. Daha sonra bu adam birkaç gün önce bunları satarken yanlış hatırlamıyorsam bir gruba denk geliyor. Aralarında tartışma çıkıyor. İşte iki tarafta birbirine küfürler ediyor, hakaretler ediyor. Hani klasik Growtopia kitlesi birbirlerine ana bacı sövüyorlar arkadaşlar. Ve karşı taraf bu adamın küfürlerini S S alıp moda yolluyor. Mod da bu elemanı perma bir şekilde banlıyor arkadaşlar. Daha sonra bu eleman moda yazıyor. İşte şöyle böyle ban yedim, işte sebepsiz ban, cart curt yazıyor ve mod hiçbir şey yapmıyor. Açılmayacağını söylüyor. Daha sonra bu eleman moda da küfür ediyor. Hatta birazdan Instagram hesabında paylaşımlarını falan da göstereceğim. İşte moda sıçan falan diyor arkadaşlar. Yani bunları dedikten sonra da bu banın açılması neredeyse imkansız. Muhtemelen perma bir şekilde devam edecek.
O yüzden size şunu söyleyeyim. Oyunda e, ağır hakaret ban sebebi arkadaşlar. Tabi İngilizce bir şekilde, hani Türkçe ederseniz veya Endonezya ederseniz pek bir şey olmaz. Kendi dilinize ederseniz. Çünkü oyunun ana dili bildiğiniz gibi İngilizce olduğu için İngilizce bir şekilde yani ağır küfürler ederseniz ban yiyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Benim de bir arkadaşım, yabancı bir arkadaşım bu sebepten ban yemişti. Ama onunki biraz daha farklıydı. Hani İngilizce bir şekilde cinsel muhabbetten ban yemişti arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Bu da bir ban sebebi. Şimdi elemanın paylaşımlarını göstereceğim. Şöyle yaparsam ekran gitmez umarım. Size ekran dik gelebilir, ters gelebilir. O yüzden kusura bakmayın, telefondan çekiyorum ve bunu düzeltemem. Ya ona göre ayarlayın. Çok özür diliyorum. Şimdi ilk postu göstereceğim. Ne kadar zengin olduklarını görün. Bunlar dört kişilik bir ekip arkadaşlar. Belki daha fazla elemanları da vardır ama ana elemanları bunlar. Ban yiyen şahıs da J P T görüyorsunuz zaten. Giden eşyaları şöyle göstereyim size. Bunların hepsi J P T'de duruyordu. Zaten bu J P T bu timin lideri gibi bir şeydi. Ciro ile ortaklardı. Buradakilerin hepsi gitti. Artı ekiplerinde kırk tane golden item tutuyorlar diye biliyorum. Hani minimum kırk. Çünkü bir arkadaşıma kırk tane Golden Angel şovlamışlar. Yani trade'den kırk tane Golden Angel koymuş adamlar. Ve bu adamların tek itemi bunlar da değil. Sadece Golden Angel'ları göstermiş yani. Bunun yanında Golden Heart Crystal, işte başka Golden Item'lar vesaire de illaki vardır. Bakın Ciro'da Da Vinci var. Golden Heart Crystal board'u var, görüyorsunuz. Ve bu adamlar manip yapıyordu. Golden'ları maniplediler. Daha sonra da I O T M'leri, yani bu değerli I O T M'leri, Item of the Month'ları manipliyorlardı arkadaşlar, görüyorsunuz. Hatta şu çok nadirmiş. Şu fil hortumu var ya, mavisi bayağı nadirmiş. Kendisi söylüyor hatta. Şöyle storiesini göstereyim. Bakın D Morty, yani Diamond Morty dediği şu fil hortumu on tane olan. Şu an en değerli I O T M'lerden biri diyor. Bakın unless Jack Doggy takes those as well. Şimdi adamın dediğine göre bu Jack Doggy dediği zaten Mistios, moderatör arkadaşlar. Yani moderatöre şu an köpek diyor. Hatta şöyle şunu da göstereyim. Bakın Jack Bow, Mistios is a rat yazmış. Çevirisine bakarsanız sıçan diyor arkadaşlar. İki gün önce de hesabı askıya alınmış. Onu da yazmış oraya. Şöyle suspend S S'ini de koyayım ekrana. Ban sebebinde Participating Casino yazıyor arkadaşlar. Normalde Participating Casino ban sebebi değil. Yani görüyorsunuz. Participating Casino. Mod artık nasıl tilt olduysa adamı kasino oynamaktan banlamış. Hani küfürden vesaire banlamamış ki açılmasın diye muhtemelen böyle yapmış. Hani bildiğim mod kasıtlı olarak banladığını söylüyor aralarındaki tartışmadan dolayı.
Hani kasıtlı olarak banlamak için de hani küfürden banlasa belki açılırdı. O yüzden açılmaması için muhtemelen böyle bir ban attı. Normalde Participating Casino ban sebebi değil. İlk etapta üç gün ban yiyorsunuz. Daha sonra permaya dönebiliyor, dönmeye de biliyor. Bu adamın dediğine göre küfürden ban yedi. Onu da şöyle göstereyim size. Biraz yorumlarda aşağı indiğiniz zaman bakın, the reason is unreasonable diyor. Görüyor musunuz? Sebebi cevaplanamaz bir ban falan e, tarzında demişler. Bakın buradaki adamın yorumuna çok dikkatli bakın. Perma ban for toxicity is brutal. Bunu çevirdiğiniz zaman toksiklik yaptığı için ban yediğini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve kavga ettiği adamlar da daha bu adama yorum yapmışlar. İşte sen ne diyorsun, işte haksız yere ettiğini falan düşünüyorsun ama ekran görüntülerini görmedim vesaire demişler. Adamın yani hater'ı bayağı fazla arkadaşlar. Görüyorsunuz. Zaten manipçiyseniz hater'ınız çok oluyor. Ben manipçi değilim. Manip videolar attığımı falan e, söylüyorum ama bizim yaptığımız manipleme değil arkadaşlar. Böyle büyük bir ekiple yapıyorsam bunun e, karşılığı manip değil. Bu daha çok fiyat arttırmadır. Piyasadaki itemleri topluyoruz. Fiyatını arttırıyoruz toplu olarak. Ama bu adamlar bildiğiniz manipliyordu. Yani mesela beş B G'liye aldıkları itemi gidip on beş yirmi B G'liye satmaya çalışıyorlardı. Yani bu bildiğiniz manipti. Biz ne yapıyoruz mesela? Growscan'i yetmiş T L'den alıyoruz. yüz olunca satacağız. Hani biz otuz T L bir fark var arada. Bizimki manip değil. Piyasasını yükseltiyoruz, kar ediyoruz, stokçuluk yapıyoruz. Yani bu adamlarınki de bir tık bize benziyor ama bu adamlarda manip de var. Çünkü bu adamların direkt timi var. Birbirlerine yardım ediyorlar, fake teklif veriyorlar vesaire. Ban sebebi de dediğim gibi moda falan da küfür ediyor. Mod da sinir olup kasinodan ban, banlatıyor yani adam. Kasinodan banlıyor bildiğiniz. Daha sonra ilginç olan şey şu. Bakın benim çok şaşırdığım olay. Bu adamın dediğine göre mod daha sonra bu adamın hesabına giriyor ve şu dünyasını banlıyor arkadaşlar. J P T, I O T M S dünyasını banlıyor. Ve adam burada diyor ki başka dünyalarım da vardı, main dünyam da vardı ama onları banlamadılar, sadece bu dünyamı banladılar diyor. Sebebini de şuna bağlıyor. Bu dünyada on tane o az önce gösterdiğim e, şundan varmış işte. Galiba şu fil hortumundan varmış. Direkt çevireyim hatta da daha rahat görün. Hiçbir şey olmadığı takdirde diyor. Yani hiçbir şey olmamasına rağmen sadece J P T I O T M S dünyasını banlamışlar. Ve dediğine göre mod girip koleksiyon dünyasındaki itemleri almış arkadaşlar. Bu adamın söylediğine göre. Şimdi ben bunu mantıklı olarak buluyorum. Nedenini söyleyeceğim. Yıllar önce Furkan da ban yemişti. Bizim B F G dünyamız vardı. Ha, komik bir sebepten ban yemişti hatta. Ban yedikten sonra birkaç saat sonra Furkan'ın hesabı online oldu arkadaşlar. Ve zaten B F G dünyası da ban yedi. Ve Furkan B F G dünyasındaydı. Ban yiyen dünyadaydı. Yani muhtemelen modun biri hesabına girmiş. Ve hani dünyada Magplant falan vardı. Bizim tahminimizce Magplant'ları aldı diye tahmin ediyorum.
Bu adama da benzer bir şey olmuş. Hani değerli eşya olduğu için, I O T M olduğu için hani daha oyuna eklenmeyecek. O yüzden dünyasındaki itemleri alıp ya kendi hesaplarına katıyor modlar ya da oyun ekonomisine geri sokuyorlar. Buradan emin değilim ama bu adamın dediğine göre diğer hiçbir dünyası ban yememiş. Tamamen alakasız bir şekilde J P T P, J P T, I O T M S dünyası ban yemiş. Yani benim buradan çıkaracağım sonuç bu. Şimdi oyuna tekrardan gireyim. Size ekonomide neler değişecek onu söyleyeyim. Çünkü büyük bir timin lideri ban yedi. kırk tane Golden Angel, cartçurt bir sürü şeyleri vardı ve Golden Angel satarken ban yemiş. Bu adamlar dediğim gibi sekiz B G L'den topladı bu Golden Angel'ları. Daha sonra fiyat on on bir B G L'lere çıktı. Dün dokuz B G L'ye kadar düştüğünü gördüm Golden Angel'ın. dokuz elliye falan satanlar vardı. Alanlar dokuz otuz offerlıyordu. Şu an yavaş yavaş normale dönüyor gibi arkadaşlar. Şu an dünyaya giremiyorum ama. Evet, girdim. Şu an yavaş yavaş yine normale dönüyor ama bayağı bir çöküş yaşadı. Çünkü on bir B G L falan olmuştu Golden Angel'lar. Dün dokuz ellilere kadar düştü. Bu adamın banı üzerine yani tamamen. Gördüğünüz gibi bu adam daha doğrusu satmaya başladıktan sonra düştü. Çünkü bu adamın hani yan hesaplarını falan bile çoğu kişi tanıyordu. Tanıyanlar da anladılar yani kırk tane topladı şimdi de satıyor, piyasa çökecek gibisinden herkes panik yaptı ve bütün Golden sahipleri Golden'larını satmaya başladı. Ya tamamen sebebinin bu olduğunu düşünüyorum. Piyasanın düşmesinin. Baya bir çalkalandı yani. Bütün golden itemlar olsun, diğer itemlar olsun çoğu düştü. Geri toparlanacaktır ama Halloween geliyor zaten. Halloween'da çoğu item yükselmeye başlar. Harvest'in de tabii bir etkisi var. Bu adamlar tam Harvest'in sonuna doğru satmaya başladıkları için ona denk geldi. Piyasa tekrardan toparlayacaktır. Yani iteme, iteme olanlar tutabilir. Bu çöküşe rağmen bizim Growscan'imiz şu an çok sağlam duruyor. Growscan'de hiçbir değişme yok. Hani Magplant bile düştü ama Growscan artmaya devam ediyor arkadaşlar ve hedefine doğru gidecek. yüzde ellinin üstüne çıkacak, çıkartacağız yani yüzde ellinin üstüne çıkacak çok rahat bir şekilde. O yüzden yetmiş T L'den alabilirsiniz. Bu ne abi? Bu Growscan on beş T L diyor. Alırsın kardeşim on beş T L'ye. Bakın şu an yetmiş T L'nin üstünde çok rahat bir şekilde zaten yetmişe yetmiş bir alıcılar var. yetmişe toplayabildiğiniz kadar toplayın. Dediğim gibi ben de almaya devam edeceğim. Sponsor alma sebebimiz de o zaten. Growscan stoklamaya devam ediyoruz. Bu video bu şekilde. Devamı için yüz elli like gelirse tatilde de olsa telefondan videolara devam edeceğim. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.